Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep usulü yoğurtlu patates yemeği yapacağım. Tarifi vereyim bir an önce. 10 bardak suyum var. 1 adet yumurtam, 1 büyük boy et suyum var. 1 kase yoğurdum var. 1 kase nohutum var haşlanmış. 1 kase etim var haşlanmış. 1 kase patatesim ve 2 yemek kaşığı unum var. Bir an önce patatesimi haşlamaya başlayacağım ama ondan önce belirtmek isterim. Nohut ve et önceden haşlamıştım. Buzluğa koyuyorum. Çok pratik oluyor. Eğer haşlamamışsanız düdüklü tencerede pişirebilirsiniz. Suyumu ocağa aldım. Önce et suyumu ilave edeceğim. Sonra da patateslerimi ilave ediyorum. Ve haşlamaya bırakacağım. 10 dakika haşlanacak. Çünkü patateslerim çok büyük değil. 10 dakika haşlansın. Patateslerimiz haşlanana kadar ben de yoğurdumu hazırlayacağım. Yoğurdumu dökeceğim, unumu dökeceğim. Ve bir yumurtam vardı, onu dökeceğim. Ve önce hepsini çırpacağım. Topaklık gidene kadar çırptım. Ve birazcık su ekliyorum içine, az az açılması için. Evet, 10 dakika haşlandıktan sonra bakın gördüğünüz gibi daha çok haşlanmadı patateslerim. Çünkü şimdi nohutla etimi de ekleyeceğim.
Evet, şimdi kapağını kapatıp iyice pişmeye bırakalım. Evet, kaynadıktan sonra bir 10 dakika daha bıraktım. Ve pişti. Biz biraz çok pişmiş şeyleri daha çok sevdiğimiz için çok pişirdim. Şimdi yoğurdumuzun bozulmaması için bir kepçe kadar yoğurduma katıp karıştıracağım. Bir kepçe daha şöyle. Kaynayana kadar karıştırmam gerekiyor. Kaynadıktan sonra bir 10 dakika daha kendi kendi kendine kaynasın. Evet, yoğurtlu patatesimiz artık pişti. Üzerinin nanesini de kızdırdım burada. Evet, artık yemeğimiz pişti. Servis edebiliriz. Evet, yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.